Şey, Vahdet'i bekledim boşu boşuna ya.
Ne abi?
<laughs> Şunlara bak.
Kolay gelsin. He? Kolay gelsin. Yuva yapacağız. Yuvayı yuva sen daha iyi bilirsin.
İşi çekildi bitmişti. İnsan utanma olur ya. İsterken
<laughs> Kardeşini kuyruğu oynuyor.
Ana.
Minnaklar burada.
Bunlar ne zaman oldu?
Keyifleri yerinde.
Aynen öyle abi.
<laughs> Acayip oynuyor. Bak şuna, ayakları nasıl vuruyor.
Ha. Bakalım.
Kedi mi seviyorum? Ben de Murat'la sesleniyorum abi.
Bak, baksana şunlara. Şu çok tatlı ya.
Sarısı mı?
Ha, şu yerde yatan.
Sarısı çok acayip oynuyor.
Hmm.
Şu anda
Tiplere bak.
Kanka ben geçiyorum.
yoruldu bak, şimdi saldıracak onlara.
Tamam kanka, geliyorum.
Aha. Nasıl tuttun lan o usta bacağını?
Öyle. Şunun altından giriyor, öteki taraftan çıkıyor.
Kaç tane bunlar? Dört. Aynen.
Ha, bu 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 çok fena.
O muhtemelen dişi o.
Aha.
Var var.
Sen dişi misin sen?
Dişiler daha şey, uçana yakın.
Gel bakalım, gel seveyim seni azıcık, gel. <laughs> Sana şuna. Sen dişi misin sen?
Oy maşallah.
Ha, gel.
Melek gibi ya.
Çok iyi. Baksana çok tatlı. Abi gözlere bak.
Yüce Yaradan öyle bir yaratmış ki.
Baksana gözlere bak. Miau. Benim evde var bir tane.
Piti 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 piti.
Ha. Bak yat.
Ah! Keyif o biçim.
Heh, heh.
Patiler çalışıyor.
Ha. Şu bak şu da fena.
O saldıracak şimdi onlara. O da o da çok güzel. O da sarının aynısı. Sadece onun bir kulağında siyah var.
Ha, siyah lekesi var. Bak bak.
Kuyruğunda da siyahlar var.
Ha. Çok.